Seri olmayan serinin yeni bölümünden selamlar summonerlar. Bir önceki videoda sanıyorum ki 20 küsur level'dık. Artık 30 level'ız, üzerine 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 artık aslında çok fazla bir şey yaptığımı söyleyemeyeceğim ya. Loren'i 6 yıldız yaptık. O kadar. Ve neden video çekmediğimde şöyle söyleyebilirim, seri olmayan seriyle ilgili. Hala senaryo farmlıyorum. Şöyle farmlıyorum. En son etkinlikten, eritmeye destek etkinliğinden Arang'la Susano'yu aldım ve o kadar. Ve Arang'ı uyandırdım. Loren 6 yıldız. <laughs> Bir şey değil mi? Güzel güzel statlar yakaladık. Çok güzel statlar yakaladık. Hız HP, HP artı 6K canı var ya. Küfür gibi yemin ediyorum. Bu ne ya? Ya aldığım ürünler bunlar. Ha, burada 14 tane hızlı ürün var ya. Hepsi atak. Hiç HP yok. Aa, bir tane speed var. Bir tane hız var, inanamıyorum. Ya bunları tutma sebebim zaten anlatmıştım daha önce. Bunları konuştuk. <laughs> Bunları konuştuk. Güldür güldüre bağlayacağım şimdi. Bunları anlattık. <laughs> Nedenlerinden bahsettik. 85 hızı var. Bir tek buna ihtiyacım var zaten. Hani onun haricinde başka bir şey yapmadım. Çünkü çok fazla yapmaya fırsatım olmadı. Gizlinden kovaladım. Aslında bunun için şu anda videoyu çekiyorum. Burada elimde birkaç tane parşömen birikti. O kadar Kairos'ta şey yapınca, öz toplayınca, gizli zindan arayınca bayağı bir mistik geldi eline adam insanın haliyle. Bayağı şeyimiz var. Bu arada ben bir şey fark ettim. Yeni başlayan girişi artık yok mu? Yeni başlayanlar ha buradaymış, tamam. 30 günün sonunda desans parşömenimiz olacak. Acaba nasıl 1065 alacağız? Acaba nasıl 1065 alacağız? Bunun için yaklaşık bir 14 gün daha <laughs> beklememiz gerekiyor ama. Aylık etkinlik zaten vesaire. Bunlar tamam. Bingo etkinliğine hiç bakamadım ya. Bingo etkinliğine hiç bakamadım. Neyse. Bella ile Crow'yu arka arkaya denk getirdim. Çok mutluyum bu konuda. Ve burada şöyle bir şey yapacağım. İlk önce sanıyorum ki Crow'yu ikinci uyanış yapmayı deneyeceğim. Ardından Bella'yı deneyeceğim. Ya Bella'yı yapacağım. Çünkü Bella'nın ikinci uyanışı daha çok şeyde kullanılıyor. Kullanılabilir hale, hani daha etkili kıvama geliyor. Neyde?
Rift kadrolarında. Hem Rift 5'te hem uçurum zindanlarında daha kullanılır hale geliyor. Çünkü iyice tanklaşıyor. Üstelik bastığı can falan da artıyor. İkinci yönetişten sonra eğer Devilmon verirsen bayağı bir tatlı kıvama geliyor. Bu arada bunları da hemen bir uyandırmalarını yapayım. Darien kasacağım bu arada. Işık Kabadayı kasacağım. Bu su da. Işık Kabadayı alacağım. Hani erkenden bazı yaratıkları alayım da şey olsun. Sıkıntı çıkmasın diye. Aslında bunu şimdi uyandırmayacağım. Neden şimdi uyandırmayacağım? Çünkü doğru biliyorsam eğer almamız gereken birkaç tane tarihi para var. Ve o tarihi paralarla beraber yapacağımız çok güzel işler var. Freni almak gibi. Her ne kadar freni kullanmayacak olsam da. Şaka şaka. Kullanabilirim. Ya şimdi şöyle bir durum var. Ben freni gerçekten çok fazla kullanmak istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. <clears throat> Lonca içeriğine gireceğiz bol bol. Yani deneyeceğiz en azından. Şuradan 30 tarihi parayı alalım. Madem çağrı yapacağız o zaman biraz da parşömen alalım buradan ya. Değil mi? Kaç istiyor? 2 istiyor. Bir tane daha şey için dünyalar uçurum. Hayır, senaryo 5 defa. Tamam, buna geleceğiz. Bu çakram. Bu arada bu etkinlikten bahsettim ben hatırlamıyorum. Fakat bu çakram ve bumerang savaşçısı metamorfoz etkinliğinin süresi yok. Sınırsız. Bu sonsuza kadar duracak anladığım kadarıyla. İstediğiniz bir çakram ve şeyi sırayla işte kostüm alıyorsunuz. Kostüm veriyor oyun size. Görevleri tamamladığınız takdirde. Şimdi iki tane seçeneğim olduğu için her halükarda birini Talia, birini de Shina seçeceğim. Buradan da birini Sabrina, diğerini de Maruna mı? Neyse, diğer seçmeyeceğim diğerini. Ay, enerji veriyor zaten, seçmeyeceğim diğerini şimdi. Burada etkinlikleri yapma olayı şu. Eğer ki işte çakram dansı puanları için günlük giriş yapın. Çakram dansını kullanmak 5 puan veriyor. Bir de işte canavar çağrı, ya çağrı yapmak puan veriyor. Aynısı Bumerang Savaşçısı'na geçerli. Check-in yap, ya giriş yap, Bumerang Savaşçı kullan, summon yap şeklinde. Burada bir şeyimiz yok başka sanıyorum ki. Aa, olur mu? Şu eritme destekten de bir dakika. Eritme destek bitti mi? Oradan alacağım bir şeyler vardı sanki benim. Aa tüh, bitmiş. Sanıyorum ki XP Boost vardı bir tane. Her ne kadar tam emin olmasam da. Şunları alalım. Henüz herhangi bir şekilde çakramın veya bumerang savaşçı olmaması durumu gerçekleştiği için bu durum beni üzüyor biraz. Devilmon'a 5 gün var. Onu da halledelim. Şimdi tarihi bir dükkanı, tarihi para. Freni huzur içerisinde alabiliriz. Bu arada tarihi paraları lan hayır hop. Oo, az kalsın. Gidiyordu. Tamam, 4.
Şimdi bu saatten sonra belki El Sharon alabilirim Ifrit'i. Emin değilim. Kesinlikle emin değilim. Veya Çağrı Taşı. <laughs> Çağrı Taşı yani. Tamam, artık Fren'imiz de oldu. Şimdi Fren'i healer olarak düşünmeyeceğiz. Fren'i aslına bakarsanız atak buff ya atak güçlendirici ve bağışıklık veren bir karakter olarak düşüneceğiz. Yani healer olarak düşünmek istersek eğer o zaman Bella işin içine girecek. İkinizin de uyanması pek... Ya birinizi uyandırabiliriz şu an. O yüzden ikinizi de uyandırmayacağım falan, şaka. Bella. Bella, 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 Bella. Gerçi emin değilim ya. Vallahi bak emin değilim. Hangisini daha erken kullanacağım? Neyse hadi Fren'i uyandıralım. Bella'yı da artık gelecek hafta hallederiz. Ne kadar kaldı ki? O küçük düş göz kalmış. Aa, bakalım sana rune takabilecek miyiz Fren? <laughs> Takamayacağız. HP yok. Deneyelim yine de. Yine de deneyelim. Şuradan hızı al. Buradan hızı al. Buradan HP al. Da hız veren... Ah, ah. Şunu bir artı 9'a at bakayım ne çıkacak. <laughs> Gerçekten hala bunlarla uğraşıyorum. Gerçekten yaptığım başka hiçbir şey yok. Zaten yani ya Loren'e özellikle 6 yıldız yaptığım videosunu göstermek istemedim. Yani tamam her yaptığımın videosunu çekeceğim dedim de o kadar da değil. Ya ne yapacağım? 2 dakikalık video mu yapacağım? Tamam bir tane 5 dakikalık yaptık. Bir tane 5 dakikalık yaptık. Sıkıntı. Tekrardan uğraşmayalım bunlarla. Hiç gerek yok. O yüzden dediğim gibi her kayda değer bir şey olduğu zaman video çekmek daha mantıklı. Çünkü dediğim gibi hesabın ilerlemesi için sürekli oynamam lazım. Sürekli oynadığım zaman da sürekli kayıt alamam falan filan. Her ne kadar güzel güzel fikirler gelmiş de olsa yapacak bir şey yok. Bu şekilde devam edeceğiz hayatımıza. Yine her şekilde çok uzun olmayacak. Bir belki şöyle bir kadro fikir şey yapabilirim. Hadi ama, hadi ama şu hemen bir hız vereceksen ver, yoksa yorma beni. 15 gün şeyinin bitmesi de beni üzdü bu arada. Her şeyin paralı artık. <laughs> İki katı mana veriyorum her şeye. Bütün her ürün kaldırdığımda fazladan para veriyorum. Piu. İlk 15 günde güzeldi be. Ta. Hayat bize güzeldi o zamanlar, inanır mısınız? Ben inanırım. Hayat bize güzel. Hadi daha. Allah Allah. Alt tarafı artı 9 olacaksın. 4 yıldızsın. Gören de 6 yıldızı artı 15 yapıyorsun. Şu hızı. 2 hız için de şimdi HP acaba daha mı mantıklı diyorum da.
Aşırı şey olacağız. Bu ne ya? Herhangi bir şey var mı burada? Yok. <laughs> Tamam, bunlar kalsın şimdi. Oha, artı 12 yapmışım. Ha. Tamam, görev için yapmıştım. Bir an dedim ne oluyor? Bunlar sat şunları Allah rızası için sat. Yalvarırım sat. Ya gördüğünüz gibi bunlarla uğraşıyorum. Şunu düzelteyim mi? Yani komik geliyor belki ama bunlarla uğraşıyorum. 36, 39 olacak. Yani 35 daha artacak. 34 daha artacak. Tam 70 hızımız olacak. Güzel. Fakat ilk önce Loren yerine ilk önce Friend tur alsaydı daha tatlı olabilirdi sanki ya. Çünkü bu mantığa göre ilk turu Loren alacak şu an. Şuna bak be. Üf, her ürünün altında hız var. Aman Allah'ım. Küfür gibi yemin ediyorum. Füzyon eritme kısmı için şuna uğraşıyorum. Şimdi Sigma'yı alacağımı söyledim. Kedi tamam. Susano tamam. Arang tamam. Bir tane Cassandra için zindan bulacağız ki zindan bulacağız. Bir de Allah rızası için Vigor için deli gibi skill up aradım zamanında. Zamanında dedim şurada birkaç hafta önce. Bir tane ateş kurt adam bulacağım diye iflahım kurudu. Tam anlamıyla kurudu. Ve neredeyse imkansız gelmez. Düşmüyor abi Vrofagus'tan. Jojo alacağım. Dedim ki senaryo drop'u. Bak bak senaryo drop'u bu. İşimize yarayacak. Rahat alırız dedim. Gizli zindan kovalasam daha az acılı olur diye yemin ediyorum ya. Hadi şuradan destansı parşömen ver bana. <laughs> Destansı parşömen isteriz. Tak diye atarmış bir anda. Üf. Aa, karanlık ışık parşömeni güzel. Burada değil. Bugün günlerden salı. Craft binasından acaba gizlinden açabilir miyim? Açabilirim. Hadi Cassandra. Oh. Bu arada elimde lapis olması gerçekten bütün gizli zindanları çok rahat bir şekilde almamı, toplamamı sağlıyor. Bu yüzden de mutluyum. Dev kadrosu için kafamdaki, ya dev 10 kadrosu için direkt kafamdaki kadro şu. Loren bulabilirsem eğer. Bella, Crow. Belki ilk baş için Lapis.
Ek olarak da kim olabilir? Bernard olabilir. Ne oldu burası? 3 support 2 attacker. Sigma'yı alınca Lapis gidecek. Sigma gelecek lidere. Bernard'ı koyma sebebim de şu. Yaratıklar yavaş olacak. Ya tamam hadi Bella, Loren tamam. Hadi Sigma'yı da hızlı bıçak yaptık diyelim. Ya da hızlı rastgele bir şey hızlı yaptık diyelim. Crow çok yavaş kalacak. Ve hani açıkçası yaratıklarımın tur almasını istiyorum. Böyle bir durum söz konusu. Ama ne kadar etkili olur vesaire hiçbir fikrim yok. Bu arada ben de bir ton... Aynen tamam, skill up için var şeyim, seçeneğim bayağı bir. Hazır elimdeyken şunu yapayım. Oley, ikinci skill yaşasın. Fakat ilk önce hangisini skill up yapacağım bilmiyorum. Şimdi ikinci uyanış için çabalayacağıma göre mantıken ilk önce Crow'yu yapacağım. Peki biz boyut deliğini açmadık mı? Uçurum akını birinci kat temizlemem gerekiyormuş. Daha hiç girmemişim buraya. Aman Allah'ım. Bu çok saçma ya. Ya buraya girme... Neyse, hikaye gereğidir. Yapacak bir şey yok. Hikayedir bilirsin, ne yapsa yeridir. Olmadı. Hiç olmadı böyle. Heyo, grup kur, özel. Oyunun en nefret ettiğim yeri. Ulan 30 level'ım. Beni buraya zorla sokuyorsun. Nasıl bir mantık bu? Yani cidden nasıl bir mantık bu? Hadi. Heyo bak şimdi bak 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 bak. Bunları öne koyuyoruz. Bunları böyle yapıyoruz. Şaka şaka, bunlar arkada, bunlar önde. Bunlar ölmemesi lazım. Tamam falan filan, destek ver bana destek. Aa, Reina. Bunlar geldi bu arada. Rift 5 için sözde günlük görevler için şey getirdiler. Bunları getirdiler. Ama çok kötüler. Hadi bak Gravity'ye okeyim. Ulan direnci yok. Direnci olmayan Gravity ne yapacak stun yedikten sonra? Kimi cleanse diyecek? Chasun hadi yine bir nebze okey. Annabelle'in cleanse'i var. İki tane cleanser var. %60 şey var. Güzel, mantıklı %60. 30'da Durand'ın Diaz'ından geliyor. Bak eyvallah. Ön taraflara okeyim hadi. Ama abi Bernard ne? Ayıptır sorması, Bernard ne? <laughs> Ya tamam, temel defansı hızı yüksek ama Yani başka bir şey koy öne. Gerçekçi olun. Cidden. Acaba geliştiricilerin oyun hakkında, oyun içeriğinde şey yok mu? Hiçbir bilgisi yok. Baleogger. Ben eğer yeni başlayan bir oyuncu olsaydım, aa bu var demek ki Baleogger kullanılabilecek bir yaratık. Eritme hegzagramında da var. Demek ki ben bu yaratığı kullanabilirim deyip kasabilirim oyun başında. Yani Rift 5'in ilk kadrosuna. Ulan Baleogger kadrosu böyle yapılmıyor ki. Baleogger'ın hazır olması, kullanılması için özel bir kadro, yani tamamen kendine has bir kadrosu var. Çok aşırı mantıksız bir olay. Amarna güzel. Eyvallah. HP, HP. Yalnız 3x HP'ye rağmen şey, hıza bak. Şurada bir tane rün vardı galiba. Ha şimdi gidip de bu rünü Diaz'a vermezsin. Artı 20 hız var. Ulan Diaz'ın tur almasına gerek yok ki. Bunlar yanlış bilgilendirmeler. Bunlar çok yanlış bilgilendirmeler. Mesela bu Zeolin direkt ölür. 5. kat için konuşuyorum. Direkt ölecek bu. Şiddetli rövanş yapmışlar. HP yok. Defans yok. Kritik oran yok. Ulan sadece atak ve kritik hasar var. Tamam Ardella tamam ama gerçi hıza hani hızına da bağlı vuruyor. Hızı az. Ama atağa kritik oranı, kritik hasarı tamam eyvallah. O gider. Bak mesela Eileen güzel. Bunu ilk ikinci yöneticiler geldiği zaman da şey yapmıştım. Pasifine şey yapıyor. Naomi gibi yapıyorlar. Her zararlı etki başına %30 fazla hasar artışı. Atak kritik hasar atak dizmişler mesela. Falan filan. Yani değişik neyse. Bu arada artık riftler takımların hepsi hazır olduğu zaman otomatik olarak başlıyor. Yani yanımdaki adamlar hala şey yapmadı, hazıra basmadı. Üf başlamayacağız. Hadi 2 saat adamın başlatmasını bekle gibi bir derdimiz yok artık. Şükürler olsun ki. Bu ara biraz fazla Rift 5 yapıyorum da fazla doldum o konuda biraz. Aman Allah'ım. Ön tarafım tek yedi. Taşıyın beni Durand. Taşıyın beni Reina. İnanamıyorum adamım. Üf, debuffların tatlılığına bak. Yoksa ölmeyecek miyiz? İnanamıyorum, ölmeyeceğiz. Hayır. Başarabiliriz. Ve ölmedik. Yıkılmadık, ayaktayız. Vallahi ölmedik lan, helal olsun. Helal olsun Lapis, helal olsun Loren. Statların tatlına bak. Üf, Durand birinci %55 vurmuş.
30K mı? Kritik mi vurmadı acaba? <laughs> O kadar debuff varken nasıl 30K vurabildin ya 3. skill'inde? Üf, olağanüstüydü. Artık hayatımın sonuna kadar Rift 1 farmlayacağım. Hayır tabii ki. Sat şunu da Allah rızası için ya, hayır. 3 ulak için bile zorlu bir savaş. Ümidini yitirme. Heo, uçurum akınını yendik. Uçurum akını boss'unu yendik. İnanamıyorum. Mükemmel bir olay. Fakat şimdi biraz gerçekçi olalım. İkinci uyanış kadroları için tamam hadi neredeyiz? Buradasın. Heo falan filan. Şunları bir geçelim de. Uçurum kadroları için Lapis, Loren, Fren kullanmak mantıklı mı acaba? Hani ilk başta mecbur gibi duruyor. Ama bakalım. Orasının o ana kadar Ulaklar Meclisi tarihindeki en sansasyonel keşif olduğunu düşünmüştük. Hadi canım. Bütün o büyü ve kalıntılarla dolu daha önce hiç görmemiş ne. Her şey çok yeniydi. Fakat kalıntıların içinde bulduğumuz şey aklımızı başımızdan aldı. Wow! Boyut deliği. Yeni dünyaya giden bir yol. Böyle bir şey var olabileceğini kim düşünebilirdi ki? Böyle bir şey mümkün mü diye mi soruyorsun? Kendim bizzat gördüm. Bizim hiç bilmediğimiz birçok dünya varmış. Doğa, yaşam ve eski insanların izleri. Fakat her şey umduğumuz gibi gitmedi. İlginç bir şeyler vardı. Her şey bilinmeyen bir varlık tarafından saldırıya uğrayınca başladı. Çok güçlüydü. Bu kadroları kullanırsan tabii zor olur. Ve soruşturma duvara tosladı. Ragdoll mu lan o? Elindeki Ragdoll muydu? Dünyalar açılımı açıldı. Dünyalar açılımı ne lan? Dünyalar uçurumu. Ve şimdi boyut deliği. Sanki dünyamızın kapalı bütün kapıları açılacakmış gibi. Nasıl derler? Krizler ve fırsatlar beraber gelirler.
Krizler beraberinde fırsatları getirir değil miydi ya? Bu kadar. İçeri girip detaylı konuşalım. Hadi girelim. Ne? Şey var ya. Ne? Şöyle küçük N büyük E. Falan filan. Hadi geç bunları. Nefret ediyorum buralardan. Hadi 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 hadi. Hadi. Hızlı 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 seri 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 seri. Tamam şimdi. Bizi canavar olma falan ilgilenmiyor. Karzan kanıtları test modu aç. Şimdi ilk baş için şöyle bir şey yapabiliriz. Tahminimce. Artı bir de Bella işte. Tabi şimdi uyanmış olmadığı için kullanamıyorum ama. Hani bir de Bella veya Crow. Hani ilk başta bu kadroyu belki kullanabiliriz. Fakat sonraki katlarda şimdi ben diğer hesapta ya Force'da 4. kat farmladım. Çünkü 5 bunlarla yapılacak bir şey değil. 5. katı eğer ki ikizlerin varsa takır takır yaparsın. Tahminimce bu şekilde bir kadro kuracağım. Ne kadar sürer? Çok uzun sürer çünkü 4 yapana kadar hani ilk başta biraz hani enerji maksat boş durmasın diye 2-3 2-3 falan yapabiliriz. Hani %0.1 0.1 şeklinde yapılabilir. Herhalde öyle olur. Belki Tyron kullanabilirim. Sonuçta stunlıyor, slowluyor. Bilmiyorum ama hani Lapis Friend Loren şimdilik mantıklı geliyor gayet. Çünkü Lapis vampir olduğu için çok fazla ölmesine şey olacağını sanmıyorum. 23 dakika oldu ve ben hiçbir şey yapmadım mı? Neden video çekmediğimi anlıyor musunuz şimdi? Şunu da küçült küçült duruyorum yanlışlıkla. Neden video çekmediğimi anlıyor musunuz şimdi sürekli? Çünkü eğer sürekli video çekersem sürekli böyle boş videolar olacak. Yani <laughs> üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Demem odur ki ahali, tahmini dev kadrom Sigma'yı aldıktan sonra oturur yerine. Eğer ki bir de Lucian tarzı bir şey alırsak iyice güzel olur. Galleon istemiyorum. İstemiyorum ama vereceksin biliyorum Kamtuaz. Yani. Aynen. O zaman sanıyorum ki summonları yapıp yolumuza devam edebiliriz. Summonları yapıp videoyu bitirelim. 25 dakika oldu. Yeterli olacaktır bu süre. Ne yeterlisi arttı bile de. Yer var mı? Var. Güzel. 3 tane elementalimiz, 13 tane de mistiğimiz var. Hadi bakalım. Nat 5 ver bana. Nat 5 ver bana.
Gidip Ganymede Mermaid vermedi. Şu an skill up'lar daha çok işime yarayabilir bu arada. Ya da güzel Nat 4'ler. Hayır demem. Ah be, Lucian sandım bir an. Jojo da atabilirsin. Bak Jojo'ya da okeyim şu an. Hadi iki tane kaldı. Hadi ama. Cassandra çıktı. Naomi çıktı. Güzel. Güzel. Şu an çok mutluyum. Şunu şuraya al. Gizli zindan aramama gerek kalmadı. Ay çok mutlu oldum şu an. Şu an çok mutlu oldum. Sürünmeyeceğim. Kitleyelim seni de. Savaş kedi Baretta için lazım. Güzel. Bunu da aramamıza gerek kalmadı. Mev skill up'ı. Mev. Dursun kenarda, lazım olur. Hina Arang için. Naomi kesinlikle kalıyor. Naomi kesinlikle kalıyor. Vigor. Word'e Hill için eritme. Harpy sanıyorum ki Veromos için miydi? Evet, şu an bir tek kurt kaldı. Güzel, mutluyum. Evet, Ramira bunun için. Veromos için. Çok ihtiyacım olmayacak. Fakat asıl şu an Vigor ve bir tane Fire olmam lazım ya. Ondan sonra da Word'e alabiliriz rahatlıkla. Sanıyorum başka yapılacak bir şeyim kalmadı. Ah, Vrofagus'a girip bol bol Vigor arayacağız. Vigor demişim. Kurt adam arayacağız. Şunu basalım. Level atlamamıza daha çok var. Bunları basalım. Ve hadi bakalım. Yolumuza devam edelim. Sen git. Neredesin? Cassandra, Cassandra, Cassandra. Cassandra. Bu arada ihtiyacım olan 3 Inugami'yi de aldım şu an ya. Mutluyum o yüzden şu an. Cassandra'yı bulamıyorum lan ha. Başka ne kasacağız? Tık. Bir de Efren. Tamam. Evet sanırlar. Bu videoluk bu kadardı. Biliyorum. Seri tabii ki istediğiniz için istediğiniz gibi gitmiyor. Hiç şaşırmadım. Fakat üzgünüm, bir süre böyle devam edeceğiz. Bol bol senaryo farmlayacağız. <laughs> Yaratıkları en azından ihtiyacım olan yaratıkları 5 yıldız ve 6 yıldız yaptıktan sonra hafiften de bir ünlersem ondan sonra iyice kadroları yavaş yavaş çıkarabiliriz. Kesinlikle acele etmiyorum çünkü serinin en başında da söyledim bunu size. Bu özellikle işte şu kadar kısa sürede yapılacak bir seri olmayacak, böyle şeyler olmayacak vesaire. Bu benim için keyif almak için oynadığım farklı, yani ikinci bir hesap olacak. O yüzden hiçbir şey için acele etmiyorum. Zaten 2 hafta boyunca olabildiğince XP Booster'dan yararlandım. Rune kaldırma olayından yararlandım. Her şeyden yararlandım.
Food konusunda da kesinlikle sıkıntımız yok. Foodlar da gayet iyi durumda. Fazlasıyla var elimizde. O yüzden yavaş yavaş ilerliyoruz. Hiç acelemiz yok. Söyleyeceğim başka bir şey yok diye varsayıyorum. O zaman Summoner'lar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.